Arkadaşlar sabah kahvaltı için grup yarıya bölündü. Sait, ben, Kordi görevlendirildik. Çok sıra olan kruvasancı varmış, tamam mı? Mamiş diye bir yer. İsminde hayır yok amına koyayım. Mamiş ne? Biz de alıp çıkacağız hani evimizde kahvaltı yapacağız. Bu üç tane piç. Sizce <laughs> gidip o Mamiş'te sıraya girer mi amına koyayım? Yalandan dedik ki, yalandan dedik ki biri bize önerdi dedik, çok iyi bir kruvasancı vardı, oraya gittik dedik. Normal önümüze çıkan bir pastaneye gittik. <laughs> Üç dakika yürüdük, pastaneden aldık çıktık. Elimiz boş gözüküyor, tamam mı? Hani iki poşet aldık böyle, elimiz boş gözüküyor, böyle az aldık. Ondan sonra dedim ki elimiz boş gözüküyor, gelin bir market falan bulak. Marketten alak dedik. Marketlerde raflarda satılanlar var ya. Markette bir de gittik büfeden, orada dolabın içinden kruvasan falan aldık yalandan, tamam mı?
Bir de bak o poşete diyoruz ki bak bu ekstra fena bir şey, bu çok özel. <laughs> Bildiğin market kruvasanını sanki daha kaliteli bir şeymiş gibi masaya koyduk.
Dedik bir portakal suyu alalım dedik. <laughs> Marketten bir de portakal suyu aldık. Göz boyama için.
Bu portakal suyu aldık.
Ha, gittik ondan sonra yedik, Carrefour değil.